beş kişiyi kendi arkadaşın yapmalısın.
Evet oğlum, bunu yaparsan bizim ailemiz zengin ve ünlü olacak.
Anne bir şey söyleyeyim mi? Bu süper ya. Bu benim zaten çocukluğumdan hayalimdi. Ne? Annemi arkadaşım mı yapmalıyım? Anne!
Ne istiyorsun?
Anne, bu challenge'a devam edebilmem için sen benim arkadaşım olmalısın.
Tamam, bu durumda seninle arkadaş olabilirim.
Ya bu kadar kolay olacağını hiç bilmiyordum ya. Tamam, sırada kim var? Ne? Mert mi? Mert nedir ya? O benim düşmanım. Ben onunla nasıl arkadaş olabilirim ki?
Sen az önce benim adımı mı söyledin?
Mert, arkadaş olalım mı?
Çocukluğumuzdan beri birbirimizden nefret ediyoruz. Sana ne oldu? Yoksa bana karşı kötü bir şey mi planlıyorsun sen?
Yok yok, ben her şeyi yeniden düşündüm ve böyle devam etmesini istemiyorum ya.
Tamam ama bir şartla. Bir yıl boyunca benim öğlen yemeklerimi sen ödeyeceksin. Öyleyse kabul ederim. Yoksa etmem.
Ben şimdi kabul etmezsem ödülü alamam ki. Başka bir çarem yok. İyi tamam. Al bugünkü öğlen yemeğin. sekiz dolar yeter mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al.
Bana sekiz yetmez, on ver.
Ama zaten kendimde iki dolarım kaldı ya.
Biliyorsun Nazar, hiç umurumda değil.
Neyse al. Nisa, benimle arkadaş olmak ister misin?
Nazar, sen çok iyi birisin. Neden olmasın ki?
Bu çok kolay ya. Uf, çok az kaldı ya. Sırada kim var? Ne? Öğretmen mi? Onunla nasıl arkadaş olabilirim ki ben? O çok sert birisi. Öyle işte öğretmenim.
Hmm, anladım. Üç dakikada bütün sınıfı yıkarsan seninle arkadaş olurum.
Ne? üç dakikada mı? Tamam öğretmenim.
Gerçekten üstesinden geldin. Tamam, seninle arkadaşız artık.
Süper ya, son bir kişi. Acaba kim çıkacak? Ne? Babam mı? Ama ben babamı tanımıyorum ki. Ben küçükken bizi terk etmişti. Annemle gidip destek isteyeyim, yardım isteyeyim. Anne, seninle babam konusunda konuşmak istiyorum.
Bu konuyu açmamanı kaç kez söyledim sana?
Ama anne, challenge'ı bitirebilmem için babam son bir kişi. Eğer onu bitirirsek biz çok zengin ve ünlü bir aile oluruz.
Bu durumda arabaya bin, gidiyoruz.
Sonunda ya, babamı görebileceğim.
Sarılmak marılmak yok, anladın mı beni?
Anne, babam nerede ya?
Başını çevir, tam karşında duruyor.
Anne, bu benim babam olamaz. Bu çok yaşlı adam.